<clears throat> 19 Temmuz'u 20'ye bağlayan gecedeyiz. Mutlu bir şekilde yataktan kalkıp PC başına geçtik Bora ile. Sabaha kadar win alma umuduyla maçlara başlar ve ilk bozgun gelir.
Kaybettik. Yine kaybettik. Sabaha kadar kaybettik. Ama bu bizi yıldırmadı.
Bir de üstüne ban yedik. Tekrar tekrar ban yedik. Sınırsız ban yedik. Ama bu bile bizi yıldırmadı.
Bilgisayarımız da kaldırmadı. Hiçbir oyunu kaldırmadı. Mario'yu bile kaldırmadı. Ama bu da bizi yıldırmadı. Bir de sövdük. Sabaha kadar sövdük. Anlamsızca sövdük. Ama bu bile bizi yıpratmadı.
Dona dona bile oyun oynamaya çalışan biz ve bizden sonrakiler. İşte biz böyle oyuncularız.